Evet efendim, Devil in Me kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Bir çıkış yolu bul. Bulalım.
<laughs>
Bu ışık hiç hayra alamet değil. Abi bunun ışığı da korkunç. Şuna bak, kırmızı ışık vermiş çarı.
Aha.
Böyle görüyor etrafını. Ana ne vardı? Adam bizim yolumuzu işaretliyor direkt. Şimdi buradan bakacağım, bir bok çıkacak.
Atıyorum davetini.
Evet, çıkmadı.
Evet.
Attım. <clears throat>
Sen yemek yerken izliyorsun da bir şey çıksa gitti.
Yoksa.
Küçük ekranda izleyince sorun olmuyor.
<laughs> Tuna yolunu bulmuş. Oğlum ne yapmam lazım? Şu cesede bakalım, bir şey vardır belki.
Oğlum armor falan hiçbir şey almadım lan yine.
Yolda vardır diye dua edeceğiz artık.
Jesus.
Ay harbi el lan bu. Kimin eli acaba? Changing room. Şurası olsa gerek.
Benim araba patlamış. Zırhlı araba patlamış benim.
Burası değil. O zaman şurası.
<laughs> Tamir ettirirsin ya 50 bin dolar ya.
<laughs> 50 bin dolarcı ya.
Cık.
Neyse şu yol üstü imleç gözükmezse de ben bir silahçıya uğrayacağım ya. Ezberimde bir tane silahçı var, oraya bir bakacağım.
Bakalım.
Senin Porsche patlamamış mı?
Ya.
Oo, benimki görevde patlamış olarak gözüküyor.
Tekerleklerim nasıl?
<laughs>
Oh God.
Aynen. Bekle, ben bir arkadakine gidiyorum.
What happened here?
Şey var mı diye. Silah, silahçı açık mı diye.
Arkadaki nerede? Ha, oradakini ben de biliyorum.
Bir şey var mı alabileceğim yok. Tamam, bizim de başımıza aynısı gelmesin de.
What's that?
Vurma lan.
Abi vermişler eline şeyi, kırmızı ışık kaçırın. İki kat korkunç ya Allah'ın bela.
Ananı sikeyim.
Korktun değil mi sen de?
Ha.
Ya var ya Allah'ın bela hep böyle yapıyor.
Evet. Kapı kapalı. <laughs> Sıfır elekle gidiyoruz artık göreve.
Allah yardımcımız olsun.
Aa, şurada bir şey var lan. Bunlar genelde hep geleceği gösteriyordu.
Oğlum, uzaktan mermi alınıyor. Uzaktan yelek niye alınmıyor ya?
Oy! Gördün mü ne olduğunu?
He. Direkt beyin soğancı.
Eğer yanlış bir bok yaparsak boğazımıza saplayacak şeyi.
Ya madem böyle bir şey yapabiliyorsun amına koyayım.
Pas. Öldü direkt.
Ciddi misin?
<laughs> Ne bileyim ben lan. <laughs> Ciddi misin?
Ya kanka senin amına koyayım ben ya.
Yok lan ölmedi, sakin ol. Bak sesi geldi hayatta hala. Bizim cigara bağımlısı koşuyor. Nereye düştün lan kahpe, gel buraya.
I could use that.
Sonra kullanırsın da sana orayı nasıl açarız? Buradan bir şey yok. Buradan bir cacık yok. Üstüne mi atlayacağım yerine? Ha.
Buna ben burada durayım, senin aracı bineyim, biraz ilerleyelim.
Ha,
Zırhlı aracı mı çağıralım acaba?
olabilir.
Bence öyle yapalım. Yoksa biz çok hasar yeriz. Yeleğimiz yok ya. Bas biraz. <laughs> Arabanın tekerleklere bak ya.
Çok güzel durmuyor mu lan?
Güzel duruyor bu arada.
Bunu nereye koyacağım? Yerde diken tel var. Bir şurada yok.
Dur bir mesela burada.
Gidelim orada. Ha, şey mi çağırdı?
Aha, dur dur dur. <laughs> Tipe bak. Ha. Aa, dur. İlk önce tamir ettirmem lazım hemen.
Adam dimdik düştü.
Ha, iyi beleşe tamiri.
Şu an içeride kimse kalmadı değil mi otelin içinde? Hepimiz bir şekilde çıktık.
Geliyor mu?
Aha, şimdi hop.
Ha görüntü kalitesi o kadar kötü ki şu an bu arada yayının.
Tamam. Şimdi çağırdım.
Ha.
Dur lan, zaten bir tane yeleğim var.
Var mı?
Vallahi.
Vurdun. Bekle, sen nereye gidiyorsun?
Abi ben video mu yüklüyordum lan en son?
Sen de gel.
Ha?
Sen nereye gittin? Onunla gideceğiz.
Vallahi piksel piksel görüyorum.
Bir şey olmaz, gel ya, benim arabam sağlam.
Yapma.
Vallahi piksel piksel görüyorum.
<laughs> Git lan.
Abi yapma. Bana her şeyde piksel piksel görüyorum ya.
Ben şu aracı detaya nereye vardı ya?
Şu an bir tane bölüm yüklüyorum. 40 dakika sonra bitecek yüklemesi. Ondan kaynak olabilir.
Daha sonra yükleme.
Ha?
Sonra yükle amına.
Ne kadar kötü lan yayın. Kapatıp açayım.
<laughs>
Ne oldu lan? SS falan mı aldın?
Minecraft daha kaliteli.
Lan oğlum Minecraft.
Ananı satayım. Nereden sıkıyorlar?
<laughs> Ne oldu Turan güzel?
Nasıl?
Neredesin lan?
Oğlum yarram gibi.
Geliyorum.
Harbi mi?
Oğlum indirmeyi durdursana.
İndirmeyi durduramam, YouTube'a gidiyor video. Orayı durdurunca sıkıntı.
Tamam. Niye amına koyayım?
Oh.
Neyse bir 5 dakika sabret. Biraz durdururum en kötü oyunu. Videoyu gelince yüklenince şey yaparım.
Ne oldu az önce bu arada görmedim. Görmedim. Vallahi görmedim. Ne oldu az önce?
Bir şey olmadı zaten.
Ha lavuk mu oradaydı?
Karakter arkaya baktı bir bok oldu sanıp da bir şey olmadı. Ses geldi sadece. Ne bu? Kilidi kırsana oğlum bunu.
Allah yanımda araba patladı.
Burası geldiğim yer mi benim?
Ya abi bana nereden sıkıyorlar ya bu kadar?
Ha yine parayı aldık. Para para zaten.
Aha.
Oğlum buradan var ya köpek mepek çıkar ha. Her türlü şey çıkar buradan. Biz adadan çıktık ya anasını satayım şuna bak.
Al kanka sen o aracı. Aa ben de bir tane daha alacaktım.
Aa biri mi var lan orada ya?
Dur.
Tamam sen şey al, ben rampayı aldım.
Burası ne işe yarıyor?
<laughs> Verdi bana gitmeyen aracı ya.
Öylesine. Ağzına tüküreyim.
Yok yok, gidiyor gidiyor.
Aa ne oldu? Ha, o atış moduna geçiyor.
Evet, atışmadı var onun. Yok.
Ben geri dönmüş olamam değil mi o karyola?
Döndür amına koyayım.
Vallahi dönmüşüm.
Eyvallah.
Bas.
Kafamız şiş. İnsan ne kahraman olabilir nokta.
Sen dikkat et de ölme. O araç açık ya baya.
Ne bileyim şuradaki parayı alınca arasahane girdi ya dedim herhalde ona olmuş. Yeni bir şey buldum.
Sen beni boş ver, sen yürü bro.
Peki nasıl ateş edeceğim? Büyük ihtimal edemiyorum.
O zaman
Neyse.
Sen ateş edemezsin.
nereden buradan mı? Yine. Ha. Var bir köpek varmış.
<laughs> Adam sticky bomb mu atıyor?
Evet.
Yeah, fucking fetch.
Uy, mükemmel patlattım. Zamanlama çok iyiydi. Hadi bas.
İyi bak az yer varmış.
Destek atıyorum ben sana, yürü.
Dur. Lan arabayı mahvettin ya. 2 saat şimdi dönmeyle uğraşacağız.
Hadi gel Doğuş, çok yavaş.
<laughs>
Burası nereye gidiyor lan böyle?
Buna bana rampa hep üstünden atlayayım. <laughs> Amına koyayım.
Şuş oraya mı gir dedi sana?
Şeyi bekliyoruz işte, bir tane birini bekliyoruz şu an. Aa, bu helikopterlere bineceğiz değil mi şimdi?
Ne ya biz helikopterler?
Aa, o ne lan? Aha. Geçtim. Bin şuraya. Oğlum dur, oraya nasıl bineceğiz? Şuraya bin.
Lan.
Olmuyor.
Lan.
Tuna şeye bin. Benim arkama bin Tuna.
Bizim
Get away from me!
Ne lan?
zenciymiş.
Charlie!
Bak ölmedi.
Arkamdaki yere bin. Orası ateş etme yeri ya.
You scared the hell out of me.
And you nearly killed me.
Thought you were Du'Met.
Aç.
You thought what?
Ateş et şunlara.
Oh, yeah.
Bizim adamı koru. Bak bak bak, önünde.
I'm so glad we're both alive.
Bir tane daha var.
I nearly went up in flames.
Kilitlenmeli değil mi lan o?
I know. We saw it.
You saw it?
On a monitor.
Tamam, sağ tıkla kilitliyormuşum.
The whole place is wired.
Bak bir tane daha var.
Where are the others? Mark, are they safe?
Erin is dead.
What?
Du'Met killed her.
Oh, Jesus Christ. What have I got us into here?
I watched her suffocate.
Jesus.
E ben bunu zaten
Erin. Jesus.
RPG ile yapıyordum.
We were all separated trying to get out. Du'Met has the entire place rigged with traps. You'd fall right into his game.
Görev bunu istiyor.
We have to get out of here. Get back to the ferry.
Du'Met disabled it. We all agreed we'd head for the lighthouse, see if we can't signal for help.
Önümüzde de bir tane var yakında.
I don't suppose there's any good news.
Actually,
I never thought I'd see this again.
<clears throat> Oğlum bizim helikopter nerede göremiyorum.
Bizimki yine aldı çakma eline.
Ben de harbi nerede bu helikopter?
Nereye gidiyor? Bak hala çıktı helikopter orada.
Yürüyerek gidiyorum.
Burada ne var? Oraya gidilmiyor ki.
O bizimki değil lan.
Mavili bizimki, onu korumamız lazım. Sen oraya vurabiliyor musun şu an?
Ben oralara vuruyorum aynen.
Ona göre yakınlaşayım diyecektim.
Jesus.
Yakınlaşayım mı ben oraya?
Yok.
Oğlum follow diyor. Yakınlaşmam lazım.
Senin ağzına sıçayım.
Aa, devam et o zaman.
Bir de bunların video kaydını alıyorum ya, Allah kahretsin beni ya.
Birden yolun ortasında durup ateş ederiz olmadı.
Tamam da sen çık çık yürü oradan çık.
Çok bayağı var, çıkmaz ki.
Hova. Tamam bekle.
Bekle bekle dur.
Ben inip rampayla mı iteyim seni?
Halledeceğim şimdi. Oyunum çöktü. Ya çıldıracağım.
Doğru Saygın PC.
Niye çöküyor ya? <laughs> Tamam güzel, bunu yarın yaparız ya. Çıkıyorum ben.
Tamam.
Hı? Yayın hala bok gibi mi?
Hayır.
Ha tamam o zaman. Kapatacaktım çünkü az kalsın. Bir şey olursa söylersin yayınla ilgili.
Hadi kaçtım ben böyle, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Yarın yaparız bunları ya.
Bunlar ne alakalı?
Ne oluyor amına koyayım?
Uzaylılar geldi. Konunun uzaylılarla ne alakası var?
Şu an kimdeyiz biz?
Ya hala yaşlıyız.
Ha,
Burası başka ne işe yarıyor? Bak ne olduğunu anlatayım sana.
yanlış elemandı.
Zenciyle en son havuzlu bir yere düşmüştük ya.
Zenciyle mi?
Aha. Mark'la. Havuzun kenarında bir yerdeydik öyle.
Hatırlamıyorum ki. Doğru sen. E?
Ah aşağı atladı neyse. İşte o oradan aşağı düştü. Bu bizim şu an ettiğimiz şeyle geldi, onun yanına geldi işte. Beraber şu an buradalar.
Ha.
Başka da bir şey olmadı. Aç. Açılıyorsa burası direkt kafana sıçayım. Evet. Bir şey çıkmasın.
I need to find a way out.
Ha yukarı çıkmanın yolu eyvallah. Ben buldum onu ya. Tuna şu an <laughs> yavaş yavaş küçültüyor ekranı.
Yo büyük ekranda sen.
Hadi bakalım.
Tam ekranda.
Hadi bakalım.
İlk defa.
İlk defa birazdan kalacak, demin zenciyle oynarken kapatırdın kesin biliyor musun? Bu göte kanka öyle bir ışık vermişler ki kırmızı ışık ultra iki kat korkunç oluyordu.
Bu orospu çocukları yapımcılar da full ırkçılık ya kanka.
What is that smell? Ugh.
Koku bence neyden geldi belli.
Hey bu ne bunu?
I saw a dog out here.
Yeah, I did too.
Burada bir köpek gördüm. İnsan parçaları işte.
Scared the shit out of me.
You scared him off by panicking, most likely.
Kapı çaldı, ben hemen geliyorum.
Lan geldi mi?
Ne oldu lan? Oğlum bir sahneye girdi birden amına koyayım. Orada bir şey yapmamız lazım.
Lan lan nasıl oynuyor bu hala?
Alp bir anda bir şey oldu amına koyayım.
Kanka orada bir şey yapmamızı istiyordu ya. L'yi sağ sol yap diyordu.
Ha?
Ardından hemen sahneye girdi. Orada bir şey yapman gerekiyor herhalde.
Hay ağzına tüküreyim. Kimse ölmedi mi?
Yok.
Yok lan yok.
Ulan oğlum ben durdurup gitmedim mi?
Hayır.
Yo açık gittin.
Bir şeye basmamıştım ama duruyorlardı öyle ayakta.
Kameraya bakıyordun işte.
Evet, kamerada sağ sol yapman gerekiyordu herhalde.
Allah Allah ya.
İncelemek.
Ha siktir.
Kendi kendine çökmüş olamaz mı?
Salak amına koyayım.
Bizim okulun duvarları çöküyor.
Fuck.
Şunun burnunu var ya, her gördüğümde o sahne geliyor aklıma. Benim geliyor gene yapamadığım şey.
Calm.
<laughs> Aynen öyle bak. Çok belli olmuyor mudur lan baktınız?
Salak amına.
Abicim adam bir kişi, iki kişisiniz lan, iki erkeksiniz. Bunu almanız lazım sizin.
Kanka amına koyayım. Biri bir ayağı çukurda birini. Tamam mı? Diğeri de zaten altına sıçıyor.
Burada var ya, benle biri olacaktı, biz alırdık bu adamı.
Sen de bir siktir işte. <laughs>
Kanka şuna neyini alamayacaksın, gözünü seveyim ya. İnsan evladı yani.
Kanka biz ilk önce ne yapardık biliyor musun?
Eline de bir şey alacaksın sağdan soldan.
Köşelerden yok bak. Sağdan soldan öyle bir şey yapardık ki silah. Bu bıçak gibi her şekilde zarar verirdi yani. Yaptığım var ya aynı onun gibi bir şey yapardık. Saplasan da zarar veriyor, saplamasan da zarar veriyor.
Şurayı bir daha kontrol edeyim. Şimdi siz burada mı dediniz bir şey var diye?
Ya sağ sol yap diyordu L'yle.
Şu sol taraftaki yer çok korkunç, adamın heykellerinin olduğu yer.
Bak burada böyle oldu, bir anda adam geldi.
Aynen.
Oğlum altıma sıçtım var ya, kapının önündeydim.
Oh my God.
Sizin konuşmanız 0.1 saniyeliğine geldi böyle. Lan ne oluyor falan diye koşmaya başladım ben odaya.
What is he doing? He's preserving his kills.
Kısıktı sesiniz dedim.
Why?
Hafif açayım ne konuşuyorlar diye.
Because they're valuable to him.
Şunu çekebiliyor olmam lazım aynen. Ama nereye çekeceğim?
They're trophies.
Tamam. Ha tamam şuraya.
Keepsakes.
Ver abicim.
Dumas sure seems to know a lot.
Do you think maybe we're dealing with more than one person?
What do you mean?
Tending this place, the weird robots, the traps. Could it be just one man?
It's one man. One very driven, very disturbed man.
Bak onlar da aynı şeyi konuşuyor şu an.
Aynen benim teorim üstünden gidiyor bak.
Psikopat Tunan güzeldi.
Görüntü kalitesi yine yarram gibi oldu.
Hadi ya. Şu hala öyle mi?
Şu an Minecraft. O ne lan?
Tuna sende nasıl?
Sağa bak yere.
Bir iyi oluyor, bir kötü oluyor.
Kanka o sağdaki bir şey ama ben anlamadım oğlum. Bakacağım şimdi.
Yüzük.
Bir şey değil ya, insan cesedi.
Anladın Ha, alıştın zaten amına koyayım.
Ya, sıkıntı yok o yüzden.
Bahsettiği şeyler.
Ne olur şu an kalite iyi olduğunu söyleyeyim.
Değil.
Hala mı değil ya. Videonun ne kadar kaldı yüklenmesine. Ananı satayım.
Ananı sikeyim. Tam diyecektim dikkat et diye var ya. Git mi diyor?
Hı hı. Hiç ses çıkarmadık.
Aslında adam tam altındayken yapacaktık onu.
Hope this helps.
Ne oluyor oğlum? Ne oldu bir anda?
Ne oldu oğlum? Bak.
Ya aşağıya o kasayı at.
Yukarıdaydım. Ha aşağıya attım onu. O buradan aşağı deliksiz düştü kanka. Şimdi ineceğimiz yeri kapattı. Ya ben tamamını keşfetmedim. Direkt yukarı çıktım ya, o yüzden görmedik biz burayı hiç.
Ha.
Abi şu an yine yerin altına nasıl indik biz böyle? Bu da diğer oyuna bağlanırsa yine uzaylılar muzaylılar döverim ha.
Uzaylı mı var oğlum bir önceki oyunda?
O tarz bir şey var yani, değişik yaratıklar vardı.
O ne hocam?
Burası da kırılır kanka, biri düşer herhalde.
Bu adamın yükseklik korkusu var dedi.
Karşısına birden şey çık.
Bir sağ bir sol mu yapıyorsun amına koyayım?
Ortada tutmaya çalışıyorum. Karakter arada götü başı oynuyor.
Vay kahpem.
Gel gel yayına gel.
Emo.
Alo geliyor sesin.
Efendim.
Amin kahpe.
Efendim?
Ne yapıyorsun kahpe?
Ne yapayım kahpem?
Oyunu izle Timur.
Alp'i izliyorum.
Alp Hakan bundan böyle okula gelmeme yazık gibi bir durumla karşılaşmak istemiyorum.
Aha!
Ekran kalitesi biraz düşük lan, yükseltsene.
Yo o şeyle alakalı, internetle alakalı ya.
Dediğiniz oyun bu muydu?
Aha.
Hı.
Minecraft'ta döndü lan.
Kısa bir özet alayım beyler.
Tuna anlatsın oyunu. O iyi anlatıyor.
Ha şimdi bir tane otel var tamam mı? Amerika'nın ilk seri katilinin sahip olduğu bir otel. Otel komple mekanizmalı. Her yerde kamera ve mikrofon var. Adam otel içindeyken ne yaptığını, nerede olduğunu an ve an biliyor. Bir tane komuta yeri var tamam mı? Böyle birkaç katlı. Orada kanka tuşlara basarak duvarların yerlerini değiştirebiliyor. Kapıları açıp kapatabiliyor. Yani gidiyorsun ya bir koridordan. Bir adım atıyorsun arkandaki duvar kapanıyor kanka. Farklı bir koridora açılıyor. Aslında bir daha orada değilsin yani. Geldiğin yere geri dönemiyorsun aynı yoldan.
Üçüncü kattan ikinci kata geliyorum falan.
Amaç da peki kanka?
Biz burada haberciyiz. Burada geldik haber yapacaktık. Biz sandık ki boş burası. Meğer hala katil buradaymış.
Ah siktir, katil burada yani.
Aynen katil ölmemiş daha.
Aha. Şu anda da adadan kaçmaya çalışıyoruz. Sen otel kısmını kaçırdın da.
Normalde katil yok diye biliyoruz.
Mantıklıymış, güzel.
Şu an adadayız yani. Otel bir adada.
Ama şu an hala otelin şeyindeyiz böyle. Daha kenar kısımlarında başka binalar var.
Ya adamın kontrol altından çıkamadık daha.
Siktir adam bu mu?
Hı hı.
İstanbul beyefendi kendisi.
Şapkası düşünce elip alıyor ve hiçbir zaman konuşmuyor biliyor musun? Senin üzerine böyle yavaş yavaş elinde bıçağıyla geliyor. Koşsa alır aslında.
Kanka tam bir beyefendi. Şapkası düşüyor ya direkt takıyor.
Direkt. Geldi. Bakalım sen de görebileceğim mi suratını.
Ananı sikeyim.
O ne lan yeni silah mı geçti?
Baltayla gezeceğiz artık.
Easy boy.
Köpeği yanımıza almayaydık iyiydi.
Bence de kanka zaten köpek orada. Bırak köpeğe çıksın geri zekalı köpek.
Çok gerilimli.
Ha, al şişeyi sapla.
Oğlum iki kişi mi var amına koyayım? Solda sanki var gibi.
Lan. Köpeği öldürmesin oğlum.
Köpeğe niye saplayalım? Köpeğe üstünü salsın.
Hayır, saplamam köpeği.
Hayır.
Saplayayım mı? Saplayayım mı?
Amına koyayım ya.
Saplama.
Kanka boş ver saplama.
Yok abi. Aynen.
Saplama oğlum, köpek ısırsın adamı.
Saplama.
Şu an var ya.
Ha siktir.
Ya öldük ya yaşadık bu hareket sayesinde.
Kanka köpek adama saldırsın. Bu salak da alsın adama saplasın ya.
Kanka aynen saplama. Hayvan hayvan sevmek her zaman iyidir.
Hayvan sevmeyi göreceğiz şimdi kanka.
Isırsana amına kodum köpeği. Oğlum köpek ne sike yaradı kanka?
Bence köpeği öldürdü zaten.
Lan. Aha bak gördün mü?
Ha? Helal lan oğlum.
Bak.
Köpeği öldürdü değil mi?
Hayır lan.
Hayır amına koyayım.
Yok yok.
Köpek ısırdığı için vuramadı.
Bir köpek ısırdı amına kodumun domates salçasını patlattı.
<laughs> Domates salçasını patlattı aynen.
Bu salak da fırsattan istifade edip boğazına saplasaydı ölürdü amına.
Köpeği öldürsek ne olacaktı acaba amına?
Köpeği öldürecek köpek şey.
Kanka
Aha.
o ne lan?
Büyük ihtimal şey haber veriyor. Buradan biri geçti diye. Adam aslında bahçede döşemiş her şeyi.
Kanka büyük. Ha. Ya adaya hakim aslında. Köpeği öldürseydik büyük
Do you think they're here?
Köpek ses çıkaracaktı.
ihtimalle köpek bir ses çıkaracaktı.
We need to find a way in.
Bir acı sesi adam da gelip öldürecekti bizi.
What if they didn't make it? One thing at a time.
Dur lan, ben bir şeyler söylüyordum en son, yarım kaldı.
Yarım kaldık.
Yine amına koyayım Minecraft'ta dönmedim.
Let's get inside.
Bu kim?
Bunlar 5 kişilik bir ekip işte. Bunlar da diğer ikisi üyelerin.
İki kişi öldü ekipten.
O da bizim bir tık hatamız.
Alp bir ekranı kapatıp açsana. İyice yarrak gibi oldu ama. Japon pornosuna döndü ama.
<laughs>
Sen niye hakimsin Japon pornolarına amına koyayım?
Bir kapat aç.
Dur kapatacağım da şöyle durdurayım.
Mim kanka. Biliyor musun bilmiyorum ama mim yani.
Ha, bilmiyordum kanka.
Evet efendim, bu videoluk bu kadar olsun.
Şaka yapıyorsun amına koyayım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yo çok ciddiyim.
Hoşçakalın, bay bay.